Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Among Us oynuyoruz, yani Among Us. Arkadaşlar bu serileri yani şu anda Brawl Stars çeklemiyorlar. Crewmate olduk her zamanki gibi, bir kere impostor olamadık şu anda. Bekle bilerek bizi yapmıyorlardır, o impostor da bottur bilmiyorum. Dur abi, görevler nerede ya? Lan daha ne oldu ya? Oha! Rusto. Rus. Rusto. Rus. Rus bro. Hadi. Bir şey söyle. Abi birisi oyundan atıldı, impostor demiş. Malasin gibi oyunun belası. Şerefsiz oyun. Tövbe tövbe. Neyse tamam, küfür etmeyelim. Neyse. Küfür etmeyelim tamam. Sinirden küfür ettim artık da. Neyse efendim, neyse küfür etmeyelim. Abi ne, ne ya? Hep bunlar mı yapacaklar oğlum? Nice smoke. Nice Nice mask. Nice mic. Nice. Nice. Şu rice bar olabilir ama yine. E ne oluyor ya? Killer mal mısın ya? Abi inşallah imposter. Ya kesin imposter değil. Ya abi bunlar bilerek yapıyorlar ya.
Lan neredeler? Şükür arkadaşlar, bir tane oda buldum, az önceki oyunu yenildik. Mallar report eden oynuyorlar. Hadi abi start. Hadi ulan hadi. Start. Ya start. Başlı olan gerizekalı. Lan ne çıkıyorsun? Ya abi ya. Tamam arkadaşlar, yine crewmate olduk. Bir tane gerizekalı bir imposter var aramızda falan. Ya abi ne oluyor ya? Ya haberin oyuncusu şuna gitsin ya. Yeter be. Ne impostermış ya? Hı. Ah, buldum.
Kafeteryadaydım. Evet arkadaşlar, sonunda bir imposter bulduk. Dark Fit Imposter. Kafeterya, kafeterya. Tamam be. Okey, nice. Tamam. Oh. Abi ben sonunda, neyse arkadaşlar, yedi dakika olmuş. Nice make hadi imposter. Lan! <laughs> Şükür. Ne oldu lan? Ne oldu lan Leopold? Az önce bize artistlik yapıyordun oğlum. Hı. Abi kaç dakika uğraştım anca buldum imposter'ı. Tamam arkadaşlar, neyse bu videonun burada sonuna gelelim. Aşağıdan videoyu beğenip mutlaka like atın. Ya ben yüz tane video çektim, daha hala abone olup like atmıyorsunuz. Ayıp. Ama siz abone olun yine de. Abone olmayacaksınız da like atın. Hadi iyi günler.